Herkese hayırlı akşamlar. Bugünkü aracımız Ford Focus 2015 model Titanium arkadaşlar. Aracımızın fabrikasyon olarak eksik bıraktığı orijinal özellikleri aracımıza kazandırmış olduk. Aracımızda eksik olan arkadaşlar özelliklerimiz korna selamlama, cam süremizi indirip kaldırmada arkadaşlar süreyi kısalttık. Kumandamızın pili bitmesin diye arkadaşlar 1 saniye ayarladım. 6 saniyeydi. Titanyum'da da açıyorum. Camlar rahatlıkla iniyor. Artık pili bitirmezsiniz ve düğmenizi bozmamış olursunuz. Bir diğer özelliğimiz orijinal alarm. Aracı kilitledim. Uzaklaştım. Biri gelir maymuncukla kapıyı açtığı anda arkadaşlar, yani vurma sensörü yok arkadaşlar aracımızda. Biri gelir cam kırarak veya maymuncukla kapı açıldığı anda orijinal alarm kornayla dörtlü devreye giriyor. Aracımızda. Abim kapıyı açabilir misin? İçeriden sen aç. Orijinal alarmımızda arkadaşlar hırsızlık alarmı. Orijinal alarm bu şekilde devreye giriyor. Kilitli kapı ne şekilde açılırsa camı kırılıp açıldığını düşündüğü için kornayla dörtlü devreye giriyor. Hıza duyarlı otomatik kapı kilitlememizi yaptık aracımızda. Bir diğer özelliğimiz, kilitleyeyim. Arkadaşlar aracımıza eklediğimiz bir ST logomuz var. Aracımıza geçiyorum. Kapıyı kapattım. ST logomuz gelmiş oldu. Bir diğer özelliğimiz arkadaşlar, kontağı açayım. Kontağı kapattım. Burada gördüğünüz gibi Sync bekleme saatimiz yoktu. Bunu eklemiş olduk. İç bölge denetimi koruma altında alarm menümüz gelmiş oldu. Bunları eklemiş olduk. Bununla beraber arkadaşlar gelen ESP menüsü, ayarlar, sürücü destek. Burada çekiş kontrol yazar ama gerçek ismi ESP'dir arkadaşlar. ESP ve sport modu arkadaşlar. Buradan bu şekilde çekiş kontrolü kapatır ve sport modu olarak da geçişini yapar. Aracımız da bu şekilde olmuş oldu. Bir diğer özelliğimiz alarm menüsü, araç ayarlar, orijinal alarmımız bu şekilde menüye geliyor. Tam koruma, azaltılmış koruma ve çıkışta sor gibi menüsü olur. Bunu aracımıza kazandırmış olduk. Bir diğer özelliğimiz ağlayan sileceğimiz. Camları sildim arkadaşlar. Titanyum full pakette de.
Cam durdu ve akan suyu ve kalan damlacıkları tekrar almak için bir daha çalıştırdı arkadaşlar. Bu da sizin aracınızda kapalıdır ve bunu da aktif ettik. Bir diğer özelliğimiz navigasyon. Buradan arkadaşlar navigasyona tıklıyorum. Burada bu şekilde gördüğünüz gibi navigasyonumuz geldi. Burada ben direkt dokunmayla güzergah belirleyip varış noktası ayarla diyorum.
Lütfen vurgulanmış rotadan ilerleyin.
Ve kilometre saatimizde de arkadaşlar navigasyon menüyü aktif ettikten sonra burada gördüğünüz gibi burada yön menü gelir.
Ardından rota belirleme başlayacak.
300 metre sonra sol ok işaretiyle falan da gösterir. Burada navigasyonumuzun da göstereyim. Burada Adana Optimum Outlet olarak çıkışından bahsediyor. Buradan 3D olarak gösterme yapıyor. Buradan da arkadaşlar değişim görebilirsiniz. Aracımız da bu şekilde olmuş oldu.
Komut lütfen.
Güzergahı iptal et.
Güzergahı iptal etmek istiyor musunuz?
Evet.
Güzergah iptal ediliyor.
Bir diğer özelliğimiz ekranımızı güncelledik arkadaşlar son sürüme. Burada sistem bilgisi diyoruz. Buradan 3.10 ekran sürümü. Bu da F11 son sürüm harita arkadaşlar kartımız. Kol dayamamızın altında fabrika eklemiyor. Bunu biz ekliyoruz. Hız engelini 240 yaptık arkadaşlar aracımızda. Yapmayı düşünen arkadaşlar yerimiz Adana ve birçok ilde şubemiz mevcuttur. YouTube sayfam Adana Araç Gizli Özellik Kodlama Merkezi. Fabrikanın kilitlediği orijinal özellikleri aracınıza kazandırmak için bilgisayarla kodlayarak yapıyoruz arkadaşlar. Bir çivi çakmadan aracın bu işlemlerin tüm işlemlerin hepsini yapmış oluyoruz. Aracımıza kazandırmış oluyoruz. Yapmayı düşünen arkadaşları bekleriz yanımıza. Herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar.